Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün beraber oğluşumla birlikte Star Wars konseptli bir doğum günü partisi detayları paylaşacağız.
Anne kim çekiyor? Kim çekiyor?
Kim çekiyor? Kendi kendine çekiyor valla. <laughs> Bugün bizim kameramanımız yok. Bugün kendi kendimize çekiyoruz. Efes'in de çok alışkın olmadığı bir durumdu bu. O yüzden merak ettim değil mi? <laughs> Şimdi Efes'in doğum günü ve Efes, yani benim oğlum gerçekten bir Star Wars fanı. Star Wars'u çok seviyor. Özellikle Star Wars'un Stormtrooper muydu? Stormtrooper'ı karakterini çok seviyor. Ve ben de oğluma Star Wars konseptli bir doğum günü hazırlayacağım. Kendi parti süsümüzü kendimiz yapacağız. Okulda bir kutlama yapacağız oğluma. Ben zaten çok uzun zamandan beri parti konseptleri yapıyorum. Parti süslemeleri, parti masa dekorasyonu yapıyorum. Bu bilgilerimi de kendi yaptığım şeyleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bugün büyük bir masa için bir sürü detaylar hazırlayacağız ama bugünkü videomuzda size parti masası için bir Star Wars konseptli pano hazırlayacağız. Bunun için ihtiyacımız olan nelere ihtiyacımız var? Önce onlarla başlayalım. İstersen Efes'cim sen göstermek ister misin? Bir tane böyle beyaz bir düz herhangi bir şey. Bu aslında bir böyle fotoblok, bir kağıt gibi kartondan. Evde vardı, ben bunu kullanacağım. Siz de arzu ettiğiniz herhangi bir şeyi böyle bu dikdörtgen boyutlarda kullanabilirsiniz. Bu panonun haricinde bir tane siyah folyo etikete ihtiyacımız var. Bunu keseceğiz, bunu kullanacağız. Onun haricinde yapışkana ihtiyacımız var. Biz bu sprey yapışkanı kullanacağız.
Anne.
Bir de bu Star Wars'un starları, yani yıldızları, böyle konfetilerimiz var yıldız şeklinde. Onlara ihtiyacımız var. Onları yapıştıracağız. Bir de bir tane Star Wars harflerinden oluşan bir şablon.
Hı hı.
Onu sen göster istersen.
Hı hı.
O Star Wars şablonunu kesip bunun üstüne yapıştıracağız. Bunu da açıklamalar bölümüne link olarak vereceğim. Bunu da siz kendiniz evde basabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bir tane daha malzememiz var. O da gold spray. Akrilik mi? Hayır, akrilik değil. Bayağı altın rengi sprey. Bunu da kullanacağız. Şimdi başlayalım. Ne yapalım? Önce bu Star Wars yazısını bu spreyle boyayacağız, değil mi?
Anne
Bunu bu spreyle böyle bunu boyayıp sonra keseceğiz. Ama Efes'cim bunu biz Star Wars'un üzerine sıkarken biraz çocuklar için çok uygun olmayabilir. Bunu balkonda sıkıp geleyim ben, tamam mı? Ondan sonra yapıştırırız, kesip yapıştırırız.
Panomuz hazır. Bu kabarcıkları biraz oldu. Kabarcıkların daha az olmasını istiyorsanız eğer birazcık daha bununla daha sert uygulama yapmanız gerekiyor. Bizimkiler birazcık kabarcıklı oldu ama üzerine zaten yıldız yapıştıracağız. Hadi yıldızları yapıştıralım Efes'ciğim.
Ben yapıştırıyorum.
Beraber. Hadi bakalım. Sen tut, ben kesiyorum. Sen tut, kes. Evet, panomuz hazır. Panomuzu gösterelim önce. Panomuz bu şekilde oldu. Böyle. Üzerinde yıldızlar var. Folyoya yapıştırdıktan sonra yıldızlarımızı üzerine yapıştırdık. Böyle bir uzay panosu elde ettik değil mi Efes'ciğim?
Evet, yıldızlar.
<laughs> Şimdi bu şablonumuzu da, Star Wars şablonumuzu da üzerine altın spreyi sıktık. Ve şimdi harfleri keseceğiz. Üzerine Star Wars yazısını yapıştıracağız. Denemeyi deneyeceğim geri kalanını. Çünkü yıldızlar da yapışık olduğu için birazcık bu piritle yapıştırmakta zorlandım. O yüzden çift taraflı bant daha etkili olacak. Şöyle deniyorum.
Chains, your love has got a hold on me. A hold on me, hold on me. Things you do so easily. Nothing in this world to let me free.